Tekerlekli Sandalye Dans Projesi ekibi on dokuz Mayıs etkinliği kapsamında özel bir okulda dans gösterisi düzenledi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle kurulan Wheelchair Dance Project kapsamında yapılan dans gösterisi izleyicilerden büyük alkış topladı. Devlet Opera ve Balesi'nde eğitmen olan ve projeye destek olan Banu Dağcıoğlu bir T V mikrofonuna konuştu.
Proje iki bin on üç yılında İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Engelsiz İzmir Kongresi'nin ilk senesinde ortopedik engelli bireylerin bir dans gösterisi acaba hazırlayıp hazırlayamayacağımı sormuşlardı. Seve seve tabii ki istedim. Çünkü sonuçta mesleğim dansçılık, devlet opera ve balesi sanatçısı olduğum için tekerlekli sandalyeyi kullanmayı öğrenmem gerektiren bir proje olduğunu düşünüp önce sandalyeyi kullanmayı öğrendim. Daha sonra da projede gönüllü olarak katılımcılarla birlikte çalışmaya başladık.
Para Dance World Cup iki bin yirmi dört yarışmasında üçüncü olan Mehmet Arık ve Maya Kanun tekerlekli sandalyenin bir engel olmadığını ifade etti.
Biz aslında sadece dans ediyoruz ve sanat yapıyoruz. E, Tekerlekli sandalye e, dans projesi e, gerçek anlamda e, bence birçok kalıpları değiştirdi. Sandalyeye bakış açısını değiştirdi.
Biz cidden sadece dans ediyoruz. Yaptığımız cidden başka bir şey, hiçbir şey yok. Ee, Mehmet abinin söylediği gibi de sadece bir aksesuar bizim için tekerlekli sandalye, benim için de Mehmet abi için de. Ee, ve cidden benim fikrimce koreografileri çok daha akıcı bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Biz sadece dans ediyoruz. Bu dansımızla da farkındalık yaratıyoruz.
Para Dance World Cup iki bin yirmi dört yarışmasında altıncı olan Yasemin Uğurcan ve Ersin Evren çalışma şekillerini anlattı.
Tekerlekli Sandalye Dans Projesi'ne ben iki bin on sekiz yılında katıldım. Ee, yarışma fikri daha bu yıl e, başladı. Hani altı yıldır dans ediyoruz projede ama e, uluslararası bir yarışmaya ilk defa bu yıl katıldık. Ve dünya, dünya çapında altıncı olduk.
Yarışma esnasında hep bir belli bir stil ve e, belli bir e, kategori bazında yarışıyorlar ve çalışıyor e, sporcular. Bizim amacımız projede olduğu gibi bir fark yaratmaktı. Hem müzik hem konu seçimi. E, çoğunlukla genelde belli bir konsepti yapmaya çalışıyorlar. Biz konseptin dışına çıktık.